Değerli arkadaşlar, on bir Kasım'da utanç verici bir iddianame kamuoyuyla paylaşıldı. Asrın yolsuzluğu denildi, asrın hukuksuzluğu ortaya çıktı. Şimdi ilk gün iddianameyi aldık, bilgisayara yükledik ve iki yüz otuz sekiz gündür havuz medyasının, A K P'li siyasetçilerin, A K P'ye yakın hukukçuların paylaştığı iddialara baktık. İddianame sadece bundan mı oluşuyor? Yeni bir durum var mı? Ve gördük ki yeni hiçbir durum yok. iki yüz otuz sekiz gün boyunca dedikodu mahiyetindeki tüm iddialar dört bin sayfada yer bulmuş. Sabah erken saatlerde yurttaşlarımız, gazeteciler bizleri aradı. Vahim bir durum var mı dedi. Vallahi dedim, en vahim durum dosyada Akın Gürlek'in durumu. Çünkü hukuku, adaleti ayaklar altına almış. Üzülerek söylüyorum ki bu ülkedeki savcıların rozeti olmaz. Cübbesinde düğmesi olmaz. Cebi olmaz. Onlar tarafsızdır. Ama görüyorum AK Parti'nin yirmi dokuz M Y K üyesi var. Akın Gürlek otuzuncusu gibi davranıyor. yetmiş beş M K Y K üyesi var. Akın Gürlek yetmiş altıncı gibi davranıyor. iki yüz yetmiş iki A K P milletvekili var. iki yüz yetmiş üçüncü kişi gibi davranıyor. Bakın arkadaşlar, iddianamedeki notlara bakıyorum. beş yüz altmış milyarlık bir yolsuzluk dediler. Sonra bunu yüz altmış milyara düşürdüler. Peki asrın yolsuzluğu dediğin bu dosyayla ilgili, bu parayla ilgili bir delil koyabildin mi? Banka hesaplarında böyle bir para ya da tek kuruş geçmiş mi Sayın Ekrem İmamoğlu'nun? Teknik fiziki takip var mı? MASAK raporlarında evet bu adam şu müteahhitten tek kuruş almış gibi bir beyan var mı? Hayır, yok. Yani sen başladığın yerdesin. Buradan sesleniyoruz. Sen mutlaka ve mutlaka iddia ettiğin önce beş yüz altmış milyar, sonra yüz altmış milyarı delilleriyle ortaya koymalısın. Ve bu delilleri ortaya koymadan davanın açıldığı Ağır Ceza Mahkemesi'ne sesleniyorum. Bu iddianameyi iade et. Bu para nerede? Açıklamasını iste başsavcıdan. Olmaz arkadaşlar. Böyle iddianame, böyle soruşturma olmaz. Şimdi bakın. Günlerce para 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 yok. Bir daha soruyorum. Bu para nerede? Sonra geldin.
Ekranlarda İ B B'nin bin iki yüz cep telefonu kurultayla dağıttığını söyledi. Bununla ilgili tek kelime yok. Bir garajda lüks arabaları kamuoyuyla paylaştın. Bu arabaların hepsinin başka bir partinin milletvekilinin olduğu ortaya çıktı. Pandemide bin üç yüz seksen sekiz konsere milyonlar harcandı dendi. Bunlar sızdırıldı. Tek bir ibare yok. Bir iftiracı Kiptaş'ta yüz daireyi beşte bir fiyatına sattığını söyledi. Tek bir iddia yok. Bir otel çıkışı görüntülerde, valizlerde milyarlarca para var dediniz. Böyle bir iddia yok. Böyle bir görüntü zaten çürütüldü. Bunun başka bir şey olduğu ortaya çıktı. Şimdi H T S kaydı yok. Teknik fiziki takip yok. MASAK raporu yok. Banka kayıtlarında para yok. Ne var kardeşim? Siz bu ülkeyi iddianamelerle susturacağınızı, esaret altına alacağınızı mı düşünüyorsunuz? Soruyorum beyler. Bunları ortaya koyma zorunluluğunuz var. Geliyorum. İddianame partimize, Türkiye'nin birinci partisine garip iddialar ortaya koymuş. Bir, iddianamenin otuz dokuzuncu sayfasında C H P başkanlık görevine gelen Özgür Özel isimli şahsa diyor. Kim bu Özgür Özel isimli şahıs? Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı. Sen kimsin Sayın Başsavcı? Sen kimsin ki bu partinin, Türkiye'nin birinci partisinin genel başkanına Özgür Özel isimli şahıs diyorsun? Bu ne hadsizlik? Bu ne kendini bilmezlik? İşte atanmış bakan yardımcılığı yapmış bir başsavcı bu ülkede bir partiye ayar verip darbe yapmak istiyor dediğimizde davalar açıldı. Sonuç ortada. Siz kim oluyorsunuz Kurultay Divan Başkanı'nın konuşmasını bir iddianameye konu ediyorsunuz? Siz kim oluyorsunuz kurultaydaki görüntüleri bir iddianameye konu ediyorsunuz? Siz kim oluyorsunuz İstanbul İl binasına bir kendini bilmez kayyumu atayıp o binanın mülkiyetine el koyulmasını talep ediyorsunuz? Siz kim oluyorsunuz? Bu partinin Anayasa Mahkemesi tarafından Yargıtay'a ihbarda bulunup kapatılmasını talep ediyorsunuz. seksen darbesini yapanlar belki bu partiyi kapattı ama bu partideki hiçbir siyasetçiyi susturamadı.
Haddini bilecek herkes. Hiç kimse bu halktan büyük değil, büyük olamaz. Bu halka verilen bir gözdağıdır. Millete verilen bir gözdağıdır. Türkiye'nin birinci partisine yapılan bir darbe girişimidir. Bakın, bu milleti hafife alıyorlar. Halkı hafife alıyorlar. Bu millet Pir Sultan Abdal, Karacaoğlan, Nazım Hikmet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün halkıdır. Bir kağıt parçasına mı baş eğeceğiz biz? İşte dosyalar. Açalım. Birinci klasör. Olabilir. Bomboş. Açalım. İkincisi, bildiğim kadarıyla. Bakalım. Üçüncüsü. Neymiş? Çok önemli. Duydum. Duydum. Bakalım. Dördüncüsü. Hatırladığım kadarıyla. Bakalım. Beşincisi. Öğrendiğim, öğrendiğim kadarıyla. Bununla mı parti kapatacaksın sen Türkiye'nin birinci partisini? Haddini bileceksin. Milyonlar bu partinin arkasında, milyonların umudu Cumhuriyet Halk Partisi, ona darbe yapılmasına asla izin vermeyiz. Bu bir muhtıradır. Bu bir iddianame değildir. O yüzden tüm milleti partimize, irademize, demokrasiye, oy verdiğiniz sandığa sahip çıkmaya davet ediyoruz. Sahte delillerle, yalancı tanıklarla, gizli tanıklarla cezaevine atılıp orada ölmekle tehdit edilip ifadesi değiştirilen insanların beyanlarıyla bu ülkenin Cumhurbaşkanı adayını cezaevine atıp partisini kapatamazsınız. Çok huzurluyuz ve mutluyuz. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun oğlu Selim'le babacığım paraları sıfırladın mı, oğlum paraları sıfırladın mı diye bir görüntüsü yok, konuşması yok. Ayakkabı kutuları yok. Oysa bu ülkenin çivisinin çıktığı gün, yolsuzluğun tescillendiği gün bu ülkenin başbakanıyla oğlunun paraları sakladın mı konuşmasıydı sabahın altısında. Bunun hesabını veremeyenler bizim partimize savcı atayıp bizim partimizi kapatmaya teşebbüs edemezler.
O yüzden biz bir kez daha söylüyoruz, bu iddianameyi kabul etmiyoruz. Hukuksuz, adaletsiz, mesnetsiz, delilsiz, iftiralarla dolu bir iddianamedir. Bu hukuki bir varaka değil, bu bir muhtıradır. Muhtıra yollayanların da günün birinde sonunun ne olacağı herkes tarafından görülecektir. Evet, yine bir çocuk işçi ölümüyle Anamur'da güne uyandık. Ülkeyi getirdikleri nokta şu. on beş yaşındaki Alperen de, Dilovası'nda on altı yaşındaki bir evladımız da, yetmiş beş yaşındaki bir emekli de, altmış yaşında Dilovası'nda yine emekli olması gereken bir vatandaş da iş kazalarında bu ülkede ölüyor. Çünkü bu ülkede artık adil bir bölüşüm, adil bir delir, gelir dağılımı yok. Milyonlarca insan açlık sınırının altında. Denetimsiz bir ülke var. Sosyal güvenlik diye bir kavram tamamen ortadan kalkmış. İmarsız kör kuyularda denetimsiz, sigortasız çalışan çocuklar ölümle karşı karşıya. Neden Anamur'da asansör firmasında üçüncü kattan düşerek Alperen Uygun ölür? Neden o çocuğun askeri ücretin üçte biriyle çalışmak zorunda kalır? Neden Dilovası'nda belediyenin denetlemediği, bakanlığın denetlemediği ruhsatı, bina ruhsatı, çalışma koşullarının asla oluşturulmadığı sigortasız insanlar çalıştırılır? Günlük sekiz yüz lira için o insanlar bugün aramızda yok. Ama bunun hesabını veren bir iktidar da yok. Bunun hesabını halka izah eden, istifa eden bir bakan, bir bakan yardımcısı da yok. Biz ölümlere, açlığa, sefalete mahkum değiliz. Biz bu kara düzene mahkum değiliz. Biliyorum ki bunları konuştuğumuz için yargılanıyoruz ve tehdit altındayız. Ama bu düzeni biz değiştireceğiz. Artık işçiler, çocuk işçiler, emekliler çalışırken ölmeyecek. Bakın bizi kıskanan Almanya'da üç yüz işçi iş kazalarında hayatını kaybetmiş, bizde bin sekiz yüz. Bunların hesabının sorulduğu ve hesabının verildiği bir ülke, şeffaf bir ülke. Mutlaka ki, mutlaka ki gelecek. Bakın, İşte yetmiş beş yaşındaki Ahmet amca, on altı yaşındaki Alperen evladımız niye ölüyor? Recep Tayyip Erdoğan, soruyorum. Savcın Akın Gürlek bunlarla uğraşsın. Bunların katilleriyle uğraşsın. Soruyorum Dilovası'nda. Nisanur on beş yaşında, Şengül Yılmaz elli dokuz yaşında. Sigortası sekiz yüz liraya çalışıyor bu insanlar. Bunları sorsana. Akın Gürlek bunları sor, bunları. Bu düzeni sorgula. Bu düzenin değişmesini söyleyen partiye darbe yapma. Ama ülke bu hale gelmiş. Bir kez daha gösteriyorum. seksen altı milyon görsün. Benim emeklim de çocuğum da biri kalem tutması, biri torun sevmesi gerekirken denetimsiz, imarsız, ruhsatsız iş yerlerinde ölüyor. İşte bu yüzden bu düzen değişecek. Yargılansak da değişecek, tutuklansak da değişecek, tehdit edilsek de değişecek. Bizim mücadelemiz bu insanlar. Bu insanlar. Bir grup müteahhit değil. yetmiş altı yerde adı geçen kalyon yargılanmıyor. Niye? Saraya yakın. Bu insanların katilleri yargılanmıyor. Bakan hesap vermiyor. O günler yakın. Teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa alacağım.